Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine bir P U B G videosuyla daha karşınızdayım. Herkese öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir Alman Squad maçıyla beraberiz arkadaşlar. Hep birlikte bakalım yine neler yapacağız. İzleyeceğiz ve göreceğiz. Bu arada böyle Alman Squad maçlarının gelmesini istiyorsanız, ee, beğenirseniz videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi canı yürekten sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Evet dedik ve atladık. Biraz e, uzun ve hızlı bir gelişme oldu. Evet. Hiç bakmadan atladım arkadaşlar. Tamamıyla rastgele sara sarpa salma saçman bir şey oldu. Hadi bakalım. Ya yapma be dostum. Oyunda çok bug var. Bu arada arkadaşlar bu haritada özellikle. Öyle böyle değil. Biri roket attı. Arka taraftan geliyor. Evet. Görüyorsunuz. Girişlerde çıkışlarda zorlanıyorum. Özellikle dağlarda fight'a katıldığınız sıra çok sıkıntı oluyor. Bu arada Merve'yi kaybettik. Çok güzel gidiyordu M yedi yüz altmış iki ile. Yes. Berilimizi de bulduk. Çok güzel. Arkamızda hemen bir fight var. <clears throat> Bakalım arka tepede kim varmış? Hep birlikte göreceğiz. Ne olur bug'a girme. Yine bug'a girdi gördünüz.
Saddam Usama Bin Laden bomba atacak oraya. Kaçsanıza be. Arkadaşım girme baga işte ya. Kanka selamünaleyküm, duyuyor musun beni? Di Mekanik. Orada mısın? Değil. Allah. Biz bombanın atılacağını unuttuk. Evde yerle bir oldu. Evet. Ne toplamıştın kanka? İyi, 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 iyi. Güzel güzel. Bak bak hiçbir şey yok ortada, hiçbir şey yok. Kanka sen tektin galiba. Benim gibi Valman Squad mı atıyordun? Bilseydim takım olurduk. Ama baygın olduğuna göre sen başı buyruk takıldın biraz. Bu arkadaşı lootlamışımdır sen sen çoktan da. yedi altmış iki ben daha çok seviyorum. Ee, sis at abi. Sise şu an gerek yok. Yakın fight döndüğüne göre için. Bam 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 güm güm güm. Yine bir kill ile devam ediyoruz oyunumuza. Sizler için deli dolu böyle fightları olduğu yerlere biraz kendimi de yetiştirdikten sonra atlamayı düşünüyorum. Hassasiyetlerim şu an berbat bir vaziyette. Arkadaşlar. Yalnız keşke M yedi yüz altmış iki ile vurmasaydım. Burada ayak sesi aldım ama o sonradan mı geldi? Acaba? beş elli altı at abi. Sonra al geri. Sıkıntı çünkü. Alanı bana verdi galiba.
Şu Şerko ve ekibi beni zorlayacak gibi duruyor şu an. Abi ben burayı aldım. Burası benim. Neredesin? Ya yapma şu bug'a girme işte ya. Güzel haritasın, güzel haritasın da niye böyle tamam teşekkürlü yapıp ondan sonra sunmuyorlar insana? Ben buna çok kızıyorum arkadaşlar ya. Ya saniyede bilmem kaç dolar kazanıyorsunuz ha. Yani artık aşın şunları. Değil mi? Azıcık eleştireyim. E, ne de olsa kanımızda var değil mi? Evet. Seyfi çok güzel yere verdi. Ben şöyle uzayayım buradan. Şu biraz daha arsayı genişleteyim bu tarafa doğru. Goldex. Bayrak bayrak değil, isim isim değil. Ne olduğu belirsiz bir vatandaş şu an öldürüyor birilerini, bakalım. Bize gelince ne yapacağız? Ve şu an Kalvadis güzel bir vuruş yaparak M on altı dört A ile kafasına çakıyor. Ee bro, ben burada dursam mı? Bekleyeyim kucağıma gelsin ha. Ama sizin için canınız sıkılıyor şimdi. İzlerken ben bile bazen o üç x varmış. üç x'imiz varmış gerçi ya. Gerek yok üç x'e. Aslında M yedi yüz altmış ikiyi üç x ile kullansam fena olmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Şuraya bir yapıştırıcı bomba atardım ama neyse gerek yok. Açık zaten burası. Bir de böyle bir saçmalık var arkadaşlar. Hani açık olan, penceresi açık olan yerde e, yapışkan bomba yeri de var. Fakat bazı evlerde yok. Ne yapışkan atma yeri var, e, ne de siz söyleyin. Kapı var yani. Pencere var, kapı var. Kapalı. İçerisine ne koydularsa artık e, herhalde U C sakladılar oraya.
E, denk gelirsek videolarda göstereceğim. Ben bu arada baya baya lootlanmaya başladım yine. Neyse. yedi altmış iki lazım bize dostlar. yedi altmış iki. Hadi ama drop'u da bana mı atacaksın? Aha. Şurada ne var? Hızlı hızlı çekeyim. Tüh. Değilmiş. Neyse. Şimdi şöyle yapalım. Ee, şu doksan üç taneyi at, bir daha alma geri. iki yüz seksen tane beş elli altı neyimize yetmiyor ki? yedi altmış iki kullanıyoruz sürekli. Ben de anlamadım. İnanır mısınız bilmem ama bundan önceki videolarımda arkadaşlar üç yüz dört yüz tane beş elli altı toplayıp böyle ee, yapay zekalar gibi dolaşıyordum. Onlar bile benim kadar toplamıyorlardı yani. Allah şükür açtık onları. Oluyor bir şeyler ya. <laughs> Şimdi hah, yedi altmış iki bunu da tamamlayalım. yedi altmış iki. İkisi de eşit olsun. Evet. Evet. M dördü değiştirsem mi? Değiştirmeyeceğim bu sefer. M dört ile oynayacağım. G otuz sekizde de iyiydim ama M dördü zaten M yedi yüz altmış iki çıktığından beri artık arka plana attım. Yalnız bir silahta ne kadar çok benimseyip, e, oynamaya başlarsanız arkadaşlar, gerçekten bunun etkisi çok oluyor, e, parmaklarınızın ucunda. Yani ben, e, M yedi yüz altmış iki ile gördüm de hiç alma bile almıyordum ki kullanmaya kalktığım zaman gerçekten, e, hani ulan bu nasıl bir silah kullanış derdiniz yani o derece. Ki zaten, e, kayıtlarda da çekmiyordum bunu. Eh, dikey tutamak buldum. Onu da aldık. Evet. E, yapışkan bombaya ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum ama yine alayım, iki tane dursun bizde. E, şu drop'tan set çekebilmek isterdim aslında. Ama bir dakika. Şöyle yapalım. Molotof at abi. Şunu bas. Adrenalinimiz çoğalsın. Adrenalini dolu bir yere gideceğiz çünkü. Molotofumuzu alabiliriz geri. Evet. Tamam. Yürü abi. iki yüze iki yüz kırk. Evet.
Çok güzel, çok güzel. Fight dönüyor orada. Gitmem lazım. Ya öleceğim ya da şu T K Alone, T K Goldex, bunları alacağım arkadaşlar. Sizin için. Bakayım. Başarabilecek miyim? Hep birlikte görüyoruz şimdi. Evet, çıktık bu tepeye. Ardımızda bitecekler zaten. Evet, şu an görüyorum. İbrahim'i vurdum yanlışlıkla. Ama İbrahim sen de orada ne yapıyorsun ya? İbrahim'i bitirmiyorum arkadaşlar. Bana belki yardıma gelir. Bak bu gibi durumlarda nereden geldiğini görmedin değil mi ateşin? Yön değiştirin abi. Yalnız çok yedim herhalde. Nefes nefese kalıyorum. Ben bunun bu şekilde beni vurabileceğini düşünemiyorum. Bölüm tekrarını izleyeceğim arkadaşlar. Hani çok garip ölmedim mi sizce? Nasıl olabilir böyle bir şey? Evet, görüş açısı yok. Başkası sıkıyor ona. Çok merak ettim, bakacağım. Ben görünme bile görünmüyorum orada. Abi bunda hile var. Ben bunu bildiriyorum. Gördünüz. Böylelerini affetmeyin abi. Röntgen var bunda. Otomatik nişan var diğer. Yani alacağımız maçı verdik. Gerçekten alacağımız maçı verdik. <clears throat> Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Görme hilesi olduğunu düşünmekteyim. Aynı zamanda aynı zamanda otomatik nişanda olabilir. Saygılar. Gönderdim gitti arkadaşlar. Ee, bugünlük böyle oldu arkadaşlar. One Man Squad'da dördüncü olduk Karakil haritasında. Ee, zannedersem üç dört kilimiz vardı. İbrahim'i ben yanlışlıkla vurdum orada. Ee, anında da yazmıyor zaten oyun içerisinde Türk olduğu olmadığı ki Türk olmuş olsaydı zaten o beni vuracaktı. İlla ki yine vuracaktık. Bu bir savaş oyunu. Savaş bu, olur öyle şeyler. O yüzden ee, win'i alamadım ama o T K sizin için vuracağım dediğim adamı vurdum ve indirdim.
Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz One Man Squad videoları gelsin istiyorsanız, keyif aldıysanız lütfen bunu belirtin ve birlikte yürüyelim bu yolda. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.